Merhaba, ben Kaan Çavuşoğlu. Yapay Zeka ve Teknoloji Akademisi'nin dördüncü aşamasına geçmek benim için gerçekten heyecan verici. Bu videoda kısaca kendimi ve yapay zekaya olan ilgimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Şu an endüstri mühendisiyim ve bugüne kadar süreç iyileştirmek, kalite yönetimi ve verimlilik alanlarında projeler yürüttüm. Python, Power B I ve V B A gibi araçları kullanarak veri analizi ettim ve süreçleri daha etkin, hızlı ve kontrollü hale getirmeye odaklandım. Zamanla ise yalnızca mevcut süreçleri geliştirmekle yetinmek istemediğimi fark ettim. Daha yenilikçi ve kapsamlı çözümler üretmek istiyorum. Beni asıl heyecanlandıran şey, yapay zekayı kullanarak üretim, lojistik ve tedarik zinciri süreçlerini yeniden tasarlamaktır. Örneğin kalite kontrolünü makine öğrenmesiyle desteklemek, rotaları gerçek zamanlı optimize etmek veya tahminleri sürekli öğrenen modellerle geliştirmek. Bunlar üzerine çalışmayı gerçekten çok istiyorum. Bu akademi, mühendislik altyapımla yapay zeka becerilerimi birleştirip gerçek dünyada uygulanabilir çözümler geliştirmem için bana harika bir fırsat sunuyor. Hedefimse veri odaklı, etkili ve sürdürülebilir projeler tasarlayan bir profesyonel olmak. Zaman ayırıp beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Akademiye katılmak ve öğrendiklerimle somut değerler yaratmak için sabırsızlanıyorum.